Günler. Nasılsın? İyi misin arkadaşlar? İnşallah iyisin. Arkadaşlar, bugün ağlayan kek yapacağız. Gördüğünüz gibi bir bardak şeker, yarım bardak çiçek yağı, bir bardak süt. Bu süt krem şanti, yani krem şanti için kaldırmış arkadaşlar. O 3 tane yumurta, kakao koyacağız arkadaşlar. Diğer malzemeyi sonunki de size söyleyeyim. Puding. Diğer pakete de kızım. Bir paket diğer şeyde iki paket krem şanti giriyor arkadaşlar. Onu da gösteririz inşallah. Un da koyarız. Un da yani size gösteririz inşallah arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, annem kek yapacak. Ben de pudingi o zaman kadar yapayım inşallah.
Bak göster kızım. Göster. Arkadaşlar, 3 tane yumurta koydum. İki, yani bir tane şeker zaten koydum, söyledim size. Arkadaşlar, yumurtanız küçük olsa 4 tane koyarsın.
Bismillah.
Benimki yumurta büyüktür. Yapacağız arkadaşlar.
Sütleri buraya koyuyoruz. Yaklaşık burada da yarım bardak var. Annem de yapıyor böyle.
Arkadaşlar, ben şekerimi, yumurtamı koydum.
Evet. Şimdi ben
İkisi beraber karıştırıyoruz. Bize kabartma tozu getir.
Evet arkadaşlar, şimdi ben sütümü ekliyorum. Bir daha. 3,5 su bardağı süt koydum. Şimdi pudingimi alayım anne oradan.
Buyurun. İki tane kabartma tozu koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi daha getirmemiştik, yeni getirdik. Evet arkadaşlar, benim kızım da yardımcım oluyor. O da puding koydu süte. Onu da yapacağız. Karıştıracağız. Dişi tak kızım, diş tak, ama diş takamazsın şu anda. Peki yapayım. Kızım da yapmak istiyor arkadaşlar. Öğrenmek istiyor. Ben onu da öğretiyorum. Hem size de söylüyorum, ona da söylüyorum. Evet arkadaşlar, benim kızım söyledi de şey mikser açmış, belki ses size gelmedi.
3,5 su bardağı süt.
Evet.
Bir paket puding.
Evet.
O kadar. Hazır zaten puding.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi belki ses gelmemiş size.
Evet arkadaşlar, belki bir dahaki videomda size puding yapılışını gösteririm.
Onun için iki sefer tekrar ettim.
Evde tek başıma yapabiliyorum. Ama hazır daha iyi bizim için.
Evet arkadaşlar, karıştırdım.
Şu an ocağa koyacağız. Evet arkadaşlar, yağımı ekliyorum. Sütümü de ekliyorum arkadaşlar.
Kardeşlerimin sesi geliyor.
Kakaoyu da karıştırdım. Onu da koydum arkadaşlar. Böyle karıştıracağız. Kızım gel buraya.
Şimdi ben de şu pudingimi ocağa ekliyorum. Olsun bu. İyice
Böyle karıştıracağız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. 2 bardak süt koyduk. 2 paket krem şanti koyduk. Gördüğünüz gibi böyle karıştıracağız.
Ha, katı olmuş. Tekli yapayız çünkü tek tek yapılıyor. <laughs> Diğer ayağı.
Evet arkadaşlar, puding yani krem şantimiz hazır. Böyle kıvama geldi. Buzdolabına koyacağım. Yani biraz soğusun, sonra dökerim, kekimiz soğusun yani. Hepsi soğuyacak arkadaşlar.
Arkadaşlar, iki paket krem şanti koydum. Şimdi sütümü ekleyeceğim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bir. Kolaydır arkadaşlar. Annem de krem şantiyi, ay pudingi ayarlıyor. Şimdi onu size göstereceğim.
Hazır. Gördüğünüz gibi kaynadı. Üstüne kaldırdık ocak üstüne, böyle fazla kaynamasın arkadaşlar. Aynı böyle olsun. Katlı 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 olmasın yani, böyle kat. Sulu olsun biraz arkadaşlar, böyle güzel olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz oldu, kabardı, güzel de kabardı. Böyle çatal batıracağım arkadaşlar.
Çok güzel kekimiz kabarmış. Böyle arkadaşlar. Sütümü dökeceğim üstüne. Yarım bardak su, süttür arkadaşlar. Böyle gezdireceğiz. Kızım aslında kaşık. Kaşık böyle de güzel olur mu acaba? Kaşık dökmedik de. Benim kızım verdi aslında arkadaşlar, kaşıkla dökebilirsin. Bana böyle bardakla döktü. Artık soğusun da arkadaşlar, sonra krem şanti dökeceğiz. Puding ona dökeceğiz.
Çok sıcak.
Arkadaşlar, kızım tadına bakacak.
Merhaba arkadaşlar.
Sizin için.
Selamünaleyküm. Ben bugün kek tadacağım. Ay görü çok güzel gözüküyor. Kıyamıyorum yemeğe, ağlayacak çünkü. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Çok ağlıyor arkadaşlar.
Ağlama. Ağlamadı vallahi. Burada da can. Aha ağladı bile. Ağlarken düştü. <laughs>
Arkadaşlar kekimiz, ağlayan kekimiz çok güzel olmuş.
Annelerine sağlık. Çok güzel ve çok nadide bir tad olmuş.
Afiyet olsun kızım. Afiyet olsun benim kızım. Maşallah güzel, çok da güzel arkadaşlar kabarmış. Her şey tamdır arkadaşlar. Umarım siz de yaparsın, beğenirsin. Bize takip edin, yorum atın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Keşke siz de yeseydiniz arkadaşlar.
Bakın ağlamış tarafından alıyorum.
Ağlayan kekimizi servis ediyoruz.
Ay,